Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vampire the Masquerade Bloodlines ikiyi oynamaya başladım ve yaklaşık iki saat kadar oynadım. İlk izlenimlerimi size aktarmak istiyorum. Bu arada kanalıma abone olup beğenip yorum atanlar arasından bir kişiye Vampire the Masquerade Bloodlines iki oyununu hediye etmek istiyorum. Kanalım yeni bir kanal. Desteklerinizi bekliyorum. Ve karşınızda Vampire the Masquerade Bloodlines ikinin benim açımdan ilk izlenimi.
Welcome to the twenty-first century.
Söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Vampire the Masquerade Bloodlines iki ben de serinin ilk oyunu kadar beklenti yaratmasa da ilk saatlerinde sevdim oyunu. Ve bunu bitirmeye karar verdim. Bir aksiyon rol yapma oyunu olmasına rağmen yaptığımız seçimler ne kadar etki ediyor gidişata, ona şu an tam karar vermiş durumda değilim. Ama e, globalde de eleştirilere baktım, insanlar genelde bundan şikayetçi olmuşlar. Ama bir sistem var. Karakterlerle konuşurken ruh halleri var bu karakterlerin. Ee, bu güzel bir sistem olmuş bence. Diyalog seçimlerinde sizi biraz daha dikkatli olmaya itiyor. <laughs> Ama şöyle komik bir olayla karşılaştım. Bir sokakta bir emekçi ablamız beni tiksinç buldu. Tiksindi benden. <laughs> Ee, aksiyon kısmında ise yakın dövüşte vuruş hissi, fizikleri gerçekten beğendim. Burada bir insana yumruk atıyorum, çevreyle etkileşime giriyor, kapı kapanıyor falan. Bunlar güzel detaylar. İlk gün olmasına rağmen çok fazla hatayla da karşılaşmadım. Yani ama bir de bunların arasında çok yok. Ee, bu güzel fiziğin üstüne şöyle bir hata görünce de moralim bozulmadı dersem yalan söylemiş olurum. Ama çok fazla denk gelmedim. Yani artık günümüz oyunlarında ilk günlerde neler neler, neler oluyor bunları biliyoruz. Buna da şükür diyorum o yüzden. Yani iki saatte sadece bir tane bununla karşılaştım. Başka yoktu. Bu cümleyi de her kurduğumda yalnız aklıma Cyberpunk iki bin yetmiş yedi geliyor. Maşallah ilk günü evlere şenlikti. Gizlilikte ise orta zorlukta oynadım oyunu. Açıkçası beni tatmin etmedi. Bir de zorda deneyeceğim. Ondan sonra oyunu bitirdiğimdeki videoda bundan bahsederim. Yani za-, yapay zekayı basit buldum çok fazla. Zaten gizlilik oyununda bunu güzel yapan en önemli şey yapay zeka. Yapay zeka yetersiz kaldığında gizlilikten aldığınız zevk tamamen ölüyor. Ama yapay zekada güzel bir şey vardı. Ee, bir yerde o görüntülere çıkmamış maalesef. Ee, birini gizlice öldürmüştüm. Görenler arkadaşlarına haber verdiler. De, e, sonrasında da böyle tepki verdiler. O burada biri var falan gibi tepkiler veriyorlar. Bunlar güzel şeyler.
Ne N P C'lerin karakter modellemesini ve çevreyi çok beğendim. Ama karakterin yüz modellemesi bana mı garip geldi yoksa harbiden mi öyle bilemiyorum. Ama böyle çok özenilmemiş gibi geldi bana. Sanki zaten first person shooter diye biraz sallanmış gibi hissettim ben. Bakalım siz de oynadığınızda falan yorum bekliyorum sizden bu konuyla alakalı. Bir de şöyle bir durum var. Eee, ben kendi genel birazcık kendimden bahsedeyim oyunculuğumla alakalı. Genelde herkes için oynanış en önemli video oyun sektöründe, biliyorsunuz bunu. Ama ben biraz farklı düşünüyorum. Ben kitap okumayı, dizi filmi de çok severim ama oyunları benim çok fazla sevme sebebim, çocukluğumdan beri bu kadar sevme sebebim hikayeyi kendim yaşamak. O yüzden benim için en önemli şey hikaye. <laughs> Muhtemelen bu yüzden de zaten Quantic Dream oyunlarının hastasıyım. Çok seviyorum, bayılıyorum hepsine. Açıkçası ilk saatinden itibaren hikayesiyle beni içine çekti Vampire the Masquerade Bloodlines iki. Ve, eee, oynamaya teşvik etti beni. Devam et diyor yani. Hikayesini görünce devam etme gereksinimi duydum. Adından da belli olacağı üzere ana karakterimiz bir vampir. Ve bence oyunun ilk dakikasından itibaren en iyi yaptığı iş kesinlikle vampir olma deneyimini, e, oynayan kişiye tamamen çok iyi yansıtması. Vampir güçlerini çok iyi kullanmışlar oyunda. İlk iki saatte en beğendiğim şey bu oldu. Ve, e, şu zamana kadar iki tane düşman tipiyle karşılaştım. Hortlaklar ve faniler, yani insanlar. E, insanların bizim çe-, o ilk aksiyon anında da gördünüz, bizim karşımızdaki çaresizliği çok belli. Yani onlar tabi bilmiyorlar ama yani bir tane yumrukla olan şeyi gördünüz. Bunu çok güzel yansıtmışlar, bir vampirin gücünü. Ve biz insanlardan gizleniyoruz ama insanlardan gizlenme sebebimiz ne? Bizim vampir olduğumuzun bilinmesini istemememiz. Ve gerçekten her attığım yumruğun karşılığını alıyorum. Bir aksiyon alanında yaptığım her hareketin geri bildirimi olacak. Yoksa ben çok çabuk oyundan soğuyabiliyorum. Vuruş hissi gerçekten çok önemli benim için. Yani sözün özü olarak ben şunu söyleyebilirim. İlk izlenimimde bu oyun benim için on üzerinden sekiz. Ama bitirdiğimde bakalım görüşlerim aynı kalacak mı? Bitirdiğimde zaten yeni bir video çekeriz. O zaman tekrardan konuşuruz. Videonun başında da belirttiğim gibi videomu beğenen, abone olup yorum atan herkesin katılacağı bir çekilişte Vampire the Masquerade Bloodlines iki oyununu hediye etmek istiyorum.
E, çekiliş sonucunu otuz bir Kasım'da bir yükleyeceğim video ile veya bir canlı yayın açarız. Onunla belirtiriz size tekrardan sonucun ne olduğunu. Ve, e, kazanan takipçimize bunu hediye ederiz. E, ilk izlenimlerimi sizle paylaşmak istedim. Bu inşallah almak isteyen olur veya oynamak isteyen olur, ona bir fikir vermiştir. Ve daha yeniyiz. Çok yeni başladık. İnşallah daha başka videolarda da görüşürüz. Beraber eğleniriz. Daha çünkü, e, F M videoları, FIFA videoları, e, W W E oyunlarının videolarını çekmeyi düşünüyorum. Seriler de yapabiliriz. İnşallah hep beraber eğleniriz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her gününüz bir öncekinden güzel geçsin.